Değerli dostlar merhaba. E, bugünkü eğitim videomuzda gece yolculuğunu dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. E, gece yolculuğuna çıkmadan önce kesinlikle ve kesinlikle uykumuz var mıdır diye bir kontrol etmemiz lazım kendimize. Yani uykumuz olduğu an gece yolculuğu bizim için gerçekten çok büyük bir tehlike. Eğer uykumuz var ise bir iki saat kestirmeniz dahi sizin, sizin için yeterlidir. Yani bir iki saat yola geç çıkabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ee, ve özellikle gece yolculuğunda yani bir iki saat kestirdiğinizde vakit biraz daha ileri saatlerde olacağı için yolun gevşemesi de daha fazla miktarda olur. Böyle olunca daha rahat gidersiniz. Özellikle büyük şehirlerden uzak noktalara gidecekseniz bu önemli bir özellik. Çünkü ben bakıyorum bazen özellikle bayramlarda veya uzun tatil günlerinde e, insanlar her biri aynı saatte yola çıkıyor. Gündüz çalışıyorlar, cumadan yola çıkıyorlar, e, iş saatinde yola çıkmış oluyorlar. E, zaten yoğun bir trafik, büyük şehirden çıkışta bir trafik, girişte ayrı bir trafik. Böyle olunca e, gündüz yorgunsunuz, e, iş saatinde yola çıktınız. E, yolda da İstanbul'dan çıkmadan biraz daha veya büyük şehirden, Ankara'dan, İzmir'den, Bursa'dan çıkmadan biraz daha yoruldunuz. E, gideceğiniz mesafede üç yüz, beş yüz, yedi yüz, bin kaç kilometre ise e, uzun da, uzun da bir mesafe var. Ve tek şoförsünüz. Bundan dolayı gerçekten yorgun olmamak gerekiyor. Uykusu, uykumuzun fazla olmaması gerekiyor. Onun için bir iki saat evde kestirebilirsiniz yola çıkmadan önce. E, yola çıktınız diyelim. E, yol bu ya. Git git bitmiyor. E, aynı noktaya sürekli bakıyorsunuz. Bence bana kalırsa bir buçuk iki saat, iki saati aşmamalı. İki saatte bir kendinizi dinlendirmeniz gerekir. E çünkü gece e sürekli sabit bir noktaya bakıyorsunuz. E böyle olunca e, göz körlüğü denen bir şey de oluşabiliyor. O yüzden bir buçuk, mümkünse maksimum iki saatte bir bir mola verin derim. Molayı da verdiniz. Devam ediyorsun, ediyorsunuz yola. E gittiğiniz yerin hava koşulunu bilmeden gittiniz. Özellikle kış günlerinde yağmur, çamur, kar olabilir. E, aracınız buna uygun mu? Lastiklerimiz buna uygun mu? Veya e, zorlu bir hava koşuluna doğru gidiyorsunuz. Gerekli teçhizatımız var mı aracımızda? Çıkmadan önce bunları kontrol edelim. Tabii ara, arabamızın yağına, suyuna e, bu tür yolculuklarda, gece yolculuğunda özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Sileceğimizde su var mı? Dikkat etmemiz gerekiyor.
E, gittiğimiz yer, bunun haricinde gittiğimiz yer e, biraz daha e, şehir dışında bir yer olabilir. Gece gidiyorsunuz. E, özellikle ileri saatlerde ıssız yerlerden geçerken e, hayvan çıkma ihtimali var. Bunu da göz önünde bulundurun derim. Hayvan deyip geçmeyin. E, bunu tabi, buna bir anda çıkabilir yolunuza. Her şeyden önce bir can. O cana zarar verebilirsiniz. O can size zarar verebilir ve sizin kendi canlarınıza, araba, arabanızın içindeki, aracınızın içindeki canlarınıza zarar verebilir. Ve bunları verirken, tabii bunları vermedi diyelim, e, aracınıza da zarar verebilir. Bu da söz, bu da mümkün. Çünkü e, bu tarz kazalarla zaman zaman e, karşılaştık. Örneğin bir e, yani tamam bana denk gelen bir tavşandı ve kaçamadım bir şekilde. E, araba, aracın farı tavşanı e, bir şekilde esir aldı ve tavşan olduğu yerde kaldı. E, hamle yapsam da üzerinden geçmek zorunda kaldım. E, ama bu, bu bir köpek olsaydı, bu tür e, hayvanlara çarpan arkadaşlarımın anlattıklarını söylüyorum. E, köpek çok farklı diyorlar. Çünkü köpek e, tabii bir cana zarar verdiniz, bu gerçekten kötü bir olay. Daha sonra o can size zarar verebilir, şöyle zarar verebilir aynı şekilde. E, köpeğin e, kemiklerinin çok e, esnek olduğu söyleniyor. Bir türlü kırılmadığı, yani çarpma anında kırılmayıp arabanın alt karterini parçalayan köpek kazaları duydum arkadaşlarımdan. O yüzden ıssız yerlerden geçerken yola bir anda bir canlının çıkma ihtimalini de göz ardı etmeyin, etmeyin derim. E, bunun haricinde e, eğer gözlüğünüz var ise muhakkak uz- genelde uzak gözlüğü kullanıyor gözü bozan, bozuk olan arkadaşlarım. E, ben de uzak gözlüğü kullanıyorum. E, gözlüğünüzü muhakkak alın derim yanınıza ve kullanın tabii ki. E, gözlük de çok mühim. Çünkü gözü bir şekilde bir dinlendiriyor. E, yani benim gözüm idare eder demeyin. Örneğin şu an gözümde benim e, kısa mesafe git, gittiğinizde belki bu normal hava şartlarında bir problem oluşturmaz ama hava şartları özellikle bozuk olduğunda gözleri, gözler o kadar çok kısılıyor ki, kısmak zorunda kalıyorsunuz ki e, gözlüğünüzü taktığınızda buna yapmanıza gerek yok. Çok daha net görebiliyorsunuz. Hani bir angarya demeyin, gözlüğünüzü muhakkak takın derim. Özellikle benim ve benim gibi e, orta yaşın üzerindeki arkadaşlarımız e, zamanla zaten gözleri bozuluyor. Bundan dolayı gözlüklerini takmalarını tavsiye ederim.
Ee, bunun haricinde şöyle de bir durum var. Viraja girerken özellikle de hava koşullarıyla alakalı da bir konu bu. Viraja girerken örneğin yağmur yağıyor diyelim veya karlı bir ortamdasınız veya buzlu bir ortamdasınız. Kesinlikle ve kesinlikle virajın içinde fren yapmamaya çalışın. Çok zorunlu haller hariç. Yani frene dokunmama, dokunmamakta fayda var. Viraja girmeden önce, yani o düz olan noktada aracınızı yavaşlatın derim. Virajın içinde yavaşlatmaya çalışmayın çünkü zaten ortam kaygan veya buzlu. Sizi bir anda savurabilir. Ee, hız da aynı şekilde virajda gaza basmamanızı tavsiye ederim. Yani e, gazı kesip normal standardında girmenizi tavsiye ederim. Ve viteste girmenizi tavsiye ederim. Sakın ha boşta da girmeyin. Araç bir savrulur. Ee, boşta girildiğinde virajlarda da savruluyor araç. araç. Bu tip konular mühim, önemli. Demek ki hava koşullarına dikkat ediyoruz. Uykusuzluğa dikkat ediyoruz. Yol içinde e, iki saatte bir mola, ver, mola veriyoruz veya uykumuz ge- gelmiş ise e, çekip bir yarım saat, bir saat e, uyuyabilirsiniz. Yani gideceğiniz yere varsın, varın, yarım saat, bir saat geç gidin, önemli değil. Niye geç geldiniz de, desinler de, hani büyüklerimiz söyle, büyüklerimiz başınız sağ olsun demesinler de Allah korusun. Niye geç geldiniz desinler. E, bunlara lütfen dikkat edelim dostlar. Bunun haricinde size anlatabileceğim gece yolculuğu ile ilgili, e, gece yolculuğunda hmm, karşıdan gelen araçların ışıklarını da bu arada gözünüze takacağınız gözlük bayağı bir azaltabilir. E, bazı gözlükler var. E, sarı, sarımtırak. Yani e, yani gözlüğün dış kabına, yani gözlüğün kendi özelliğinden kaynaklı gözlüğün üstüne ekstra bir cam konabiliyor. Filtre gibi. Gece ışıklarını, e, karşıdan gelen ışıkları minimum seviyeye indir, indiren bir gözlük çeşidi var. O tarz gözlükler de sürekli uzunyol seyahati yapıyorsanız e, o, o tarz gözlükler de kullanabilirsiniz. Yani gözünüzün boz, bozuk olmasına gerek yok. Yani, yani sıfır yirmi beş sıfır ellilerde bile kullanılabilecek bir şey. Karşı taraftan gelen e, şeyi, ışıkları süzüyor ve ışığı minimuma indiriyor. E, bu da çok önemli. Aracımızda bulunması gereken alet edevatımızın bulunması önemli. Bir de şu var, Ramazan. Evet, Ramazan'daki gece yolculuklarımızda, yolculuklarımıza da dikkat etmemiz lazım. E, gündüz oruç tutuyoruz. Ee, Şimdi yoruluyoruz. Akşamleyin de işte Ramazan bayramında yola çıkma, çıkma gereği hasıl oluyor. E şimdi bakıyoruz yola çıkarken e, zaten o gün yorgunuz. Kan şekerimiz düşmüş. E, oruçluyken yola çıktığımızda yolda birkaç bir şey atıştırıyoruz. Bir anda bir baş dönmesi zaten oluyor ilk atıştırma esnasında. E, e, iş yerinde çalıştık, yorulduk. Vücut ikinci bir e, oruç tuttuğumuz için ikinci bir yorgun. Yine yola çıktık. E, yolda ayrıca yorgunuz. Dikkat eksikliği çok fazla miktarda olabiliyor. Bir keresinde yaklaşık elli kilometrelik bir yol giderken yolun son on kilometresini Ramazan'da hatırlayamaz oldum. Yani son on kilometresi gideceğim yere, yani çok fazla bir mesafe de değildi. Yani elli altmış kilometre çok uzun bir mesafe de değil. Ama son on kilometresini hatırlam- hatırlamıyorum dostlar. Yani nasıl gittim bilemiyorum. O on kilometrede gittim bir şekilde ama <laughs> iman gücüyle mi gittik? Nasıl gittik? Yani çok fazla hatırlayamıyorum. Evet dostlar, bugünkü eğitim videomda gece yolculuğunu elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı, kazasız, mutlu günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.